Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda saldırı helikopterini inceliyor olacağız sizinle birlikte. Ee, incelemeye geçmeden önce son ay video gelmedi çünkü önemli bir güncelleme yoktu. Discord kanalında güncelleme içeriğini kısaca paylaştık. Oradan bakabilirsiniz. Ee, şu an saldırı helikopterine birlikte bakacağız. Bilmeniz gerekenler iki bin iki yüz elli hurdaya alabiliyorsunuz. Ee, sürmesi oldukça kolay diyebilirim. Bu taraflarına roketlerinizi koyuyorsunuz. Şu şekilde altı roket koyalım. Ve iki tarafta olduğuna bakmayın. İkisi de orta, ortak depolamaya kullanıyor. Aynı şekilde yakıt içinde. Yakıt da tek seferde beş yüz alıyor. Normal stack diğer helikopterler gibi. Ayrıca ön tarafında da bir silah koyma yeriniz var. İstediğiniz silah koyabiliyorsunuz buraya. Normal taretine koyabiliyorsanız. Yani roket atar koyamıyorsunuz onu denemek isterseniz. Ee, sürmesini gösterelim hemen. Sürmesi gerçekten çok kolay. Normal helilere göre çok rahat sürülüyor. Yani oyuna yeni başlayan biri bile çok rahat şekilde sürebilir. Yani helikopter sürmekten korkuyorsanız bunu sürmenizde korkacak bir şey yok. Yani bunu çok rahat sürebilirsiniz. Ama iki bin iki yüz elli hurda oldukça pahalı olduğunu söylemek mümkün. Biraz yükselip size gunner'ını göstereyim. Ee, normal helikopter gibi, e, yani normal minikopter, scrap heli gibi normal tararken her vuruşta canı gidiyor. Tamir için sadece yetmiş metal istiyor, canı ne kadar olursa olsun. Biraz daha yükselelim. Hemen siz o sırada videoyu durdurup detaylı bakabilirsiniz. Çünkü benim detaylı gösterme şansım olmayacak. Helikopter otomatik durduğu için detayına bakamıyorum. Bu arada altı E yaparak da bu şekilde yakıta bakabiliyorsunuz. Da Gunner gösteriyor ama depolama herhalde ileride bir ayar yapılacaktır oraya. Evet, gördüğünüz gibi. Orası da o şekilde. Videoyu orada durdurup bakabilirsiniz. Bir kez daha yükselip bir de roket atmayı deneyeceğim. Atılıyor mu roket diye, yoksa ek bir ayarı mı var? Roket atmayı denemedim. Evet, gördüğünüz gibi. Sağ tıkla roket atıyorsunuz. Sol tıkla ateş ediyorsunuz. Normal roket de atabiliyor, hızlı roket de atabiliyor. İstediğiniz roketi koyabilirsiniz. Ee, sürücüyken herhangi bir ayar yapamıyorsunuz. Yani sadece sürebiliyorsunuz yani. Ateşleme vesaire işleri yapamıyorsunuz.
Ee, başka söyleyebileceğim önemli bir şey var mı? Şu an için yok. Ayarlaması yapılıyor. Daha staging'e yeni geldi. iki üç saat oldu geleli. Videosunu hemen çekip sizlerle paylaşmak istedim. Ee, önümüzdeki haftada, e, Global Networked Base gelecek. Yani Global Base ağı diyebiliriz buna. Bu ne işe yarayacak derseniz, mesela bunu sürüyorsunuz diyelim, çok hızlı gidiyorsunuz ve bir anda karşınıza base yükleniyor. Hop çarpıyorsunuz veya bir anda S E M yükleniyor, bir anda rüzgar gülü yükleniyor. Bunu engelleyecek bu. Yani son anda yüklenmeyecek. Siz daha onları çok uzaktan görebileceksiniz. Onlar her zaman orada olacak gibi diyebiliriz buna. Son anda yüklenmelerini engelleyecek. Çok önemli bir hayat kalitesi güncelleştirmesi diyebiliriz bunun için. Ee, bunların dışında başka ne üzerine çalışmalar var derseniz. Ee, yeni bir D L C paketi olarak silah rafları gelecek. Yani onun gerçekten D L C olarak gelmesi beni üzdü. Normal olarak gelseydi keşke. Her şeyi D L C'ye çevirmeye başladılar. Başka ne söyleyebiliriz? Ee, Nexus sistemi var. Görmüştürsünüz illa sağda solda. Yani ortak sunucu sistemi. Ee, sunucu sitesinde Nexus olarak bir kategori açılacak. Burada Nexus sunucularını görebileceksiniz. Nexus sunucuları birden fazla sunucunun bir arada çalıştığı sunucular. Yani bu sunucu mesela Facepunch birden beşe kadar hepsi birlikte bir Nexus sunucusu ola-, olarak açtığı zaman Facepunch birden beşe kadar hepsini aynı wipe içinde geçebileceksiniz. Yani beş haritada birden oynamak gibi olacak. Mesela birinci harita çok doluysa gidip beşinci haritada kasıp birinci haritaya geri döneceksiniz gibi. Bu gitme gelme işlevleri Ferry Terminal ile yapılacak diye biliyorum. Yani Ferry Terminal'i kullanarak bu geçişleri sağlayacaksınız. Şu an Nexus sisteminin gelmesine daha çok var. İleride görürüz. Bunun bir ışığı var mı acaba? Işığına bakalım. Evet, ışığı varmış. F'ye bastığım zaman şurada mavi bir ışık yanıyor. Bu böyle bir yükselip de bu kameraya geçersem, evet. Belli belirsiz bir ışığı var. Gece görünüşü de bu şekilde. Bunu da görmüş olduk hem. Ee, başka aklınıza ne gelebilirse ne anlatabilirim yeni olarak? Paraşütle ilgili çalışmalar var. Paraşütün gelmesi bekleniyor. Ee, Hack Week haftası kapsamında oyunun sırt çantalarına dair biraz çalışma yapıldı. Zaten sırt çantaları gelmesi planlanan bir şey. Onu da belki ilerleyen zamanlarda görebiliriz.
Yani diyeceklerim bu kadar. Son güncellemede de gelenleri merak ediyorsanız Discord sunucumuza bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gelmeli mi? Oyuna nasıl bir etkisi olur? Şahsen ben gelmesini hiç ama hiç istemiyordum. Gerçekten istemiyordum bu arada. Ee, fiyatı daha da zamlanırsa daha da güzel olur. iki bin iki yüz elliden üç bine, dört bine, gerekirse beş bine çıkarsınlar. Ya bana kalırsa ben bunu şeyde görmek istiyordum. Herhangi bir anıtta çok zor bir şekilde alınan bir haritada bir tane zar zor görebileceğimiz bir şey olsun isterdim. Ama iki bin iki yüz elli orada yine herkesin kasıp alabileceği bir oran. Yani klanlar için bir buff olmuş yine gör-, görebileceğiniz üzere. Her neyse, daha fazla uzatmadan izlediğiniz için teşekkürler. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.